Dünden bugüne. Kudret eli örmüştü bizi. İlahiydi nescimiz. Sağlam kaideler üzerine bir oturuş oturmuştuk ki, Çin Seddi ayaklarımızın dibinde kalıyordu. Varlığın madde ve mana uçları bizde birleşiyor, arşiyeler, ferşiyeler bu sayede gün yüzüne çıkıyor ve anlaşılır hale geliyordu. Eski Roma disiplin ve düzeniyle, Atina ilmi mehafiliyle kapı kulumuz olmuş, bizden erkan dileniyordu. Askerlik bizim kışlamızda, idare bizim saraylarımızda, dışı mukassi saraylarımızda, içtimai bizim toplumumuzda semanın rengini alıyor, semalaşıyor, semavileşiyor ve bin türlü varlık cilvesi gösteriyordu. Yollar kıvrım kıvrım bize uğruyor, karbanlar ülkemiz için şeddi rihal ediyordu. Krallar tenezzühlerini bizim yamaçlarımızda ve sahillerimizde düzenliyor, servetler yol yol ülkemize akıyordu. İremler, tak-ı kisralar kemerimizde bir toka, yüzüğümüze bir kaş olmuştu. Hayat düzenimiz, içtimai ahengimiz, maddi refahımız, huzurumuz, itminanımız ve ümitlerimizle güneş devletlerini, ütopyaları, el medinetül fazlaları bir menşurdan geçirir gibi özdeştirmiş, hayalde varlık cilvesi göstermeye muvaffak olmuştuk. Âli kavimdik, sema peyma idik, mefahir idik, bütün bir geçmiş olarak. Sonra kabusu hun bir korkunç dev, su menbaımıza oturdu, bağ ve bostanımızı kuruttu. Bir umumi yıkılış ve dökülüş başladı. Burçlar çöktü, surlar yıkıldı, göller kurudu, yollar perişan oldu. Hanumanlar dağıldı, ocaklar söndü, ikinci bir Orta Asya göçü başladı. Göç vardı ama nereye gideceksin? Bir sende değil, gideceğin her yerde de yangın ve dökülüş vardı. Göç etmedik, durduk ve başımıza yıkılacak ümranın bizim için mezar olmasını bekledik. Ufkumuzda bir yalancı şafak, semamızda bir şimşek şeraresi yoktu. Yer hayatsız, sema kupkuruydu ve bir subhu kıyamet bekliyordu efradı millet. Derken beklenmedik bir şey oldu. Bulutun gözü damla damla doldu. Yer sinesini açtı, kabardı. Rüşeymler formalarını takıp bahar naraları atmaya başladı.
Tohumlar sancıya tutuldu, yumurtalar kuluçkaya kondu ve bizler her vadide bin doğuş ve bin dirilişi beklemeye durduk. Olup bitenler bizim için nevzuhur şeylerdi. Tenasüb-i illiyet prensibiyle izah etmek mümkün değildi. Zira sarf edilen güç ve emek bir tek cisme hayat nefhetmeden dahi uzak bulunuyordu. Halbuki etrafımızda cuşa cuş bin bir bahar havası ve binler diriliş tarrakası vardı. Bu olup bitenlere mucize denmese bile kudreti sonsuza vermekten başka da izahı yoktu. Temiz gönüllerin dupduru isteklerine rahmet seması inayet dolu etekleriyle koştu ve harap illerimizi, kimsesiz çöllerimizi onardı, mamure kıldı. Yıkılmış hanumanlarımıza enis ve ünsiyet getirdi. Aradaki boşluğu görmüyor gibi nesçedeceğimiz ümran devriyle yıkık bir rüya haline getirilen mazi arasında bir hayt-ı vuslat kuruldu. Artık yeni bir inkisara fırsat vermeyecek, bu yeniden doğuş örfanesine katılırken tütmeye başlamış ümit ocaklarımızı söndürmelerine müsaade etmeyecek ve göz yummayacağız. Dirilişimiz için bölünmezliği, yekvücut olmayı ve varoluş için hayati bütün fakültelerin zaruriliğini dar akıllarına sığıştıramayanlar, meslek, meşrep inhisarıyla neticesi hüsran bir kavgaya zemin hazırlamış olabilirler. Biz buna bin nefrin diyerek yolumuza devam edeceğiz. Bu büyük iş ve davayı belli bir zümreye inhisar ettirmek isteyenler ne kadar yanılıyorlar. Evet, bütün bir maşeri vicdanın uğruna baş koyacağı bu dava hiçbir zümrenin tekelinde kemalini bulamayacağı gibi alem şumul hüviyetini de koruyamayacaktır. Mizaçların, meşreplerin oluşturduğu alaylar, taburlar, bölükler, kendilerine has hüviyet, hava ve kabiliyetleriyle define misal bu hamuleye omuz verip göğüsledikleri zaman rahmetle münasebet kurulmuş olacaktır. Manası doğru olduktan sonra zaaf isnattan ne çıkar? Söz sultanı, ümmetimin ihtilafı rahmettir buyurmuyor mu? Bu hazinenin taşınması isteniyorsa, taşımak için uzanacak ellerin samimiyetine bakmak gerekir. Hizmet bizde başlasın, bizde bitsin düşüncesinde şeytanın desisesi olma ihtimali vardır. Hakperestlik, hakkın hatırının âli tutulmasını iktiza eder. O noktada hakka hizmet eden her el öpülür. Her düşünce saygıyla karşılanır. Öbür alemde hakkın inayet ve ihsanı bizim hendesemize göre cereyan etmeyecektir. O, salim ve iman dolu gönülleri, hakikat gamzeden simaları arayacak ve bulacaktır.
Öyleyse ey ebed yolunun yolcuları, namütenahi bir zaman içinde beraber olacağınız kimselere karşı davranışlarınızı ayarlarken dünya ile biten kin ve nefretlere, hodgamlık ve hasetlere göre değil, buradan intikalle başlayan ebedi aleme göre ayarlayınız. Ayarlayınız da şu dirilişimizi yozlaştırmayınız. Ve katiyen biliniz ki, dünya üzerinde cereyan eden bu büyük kavgada mücadelenizin hakiki hedefini tayin etmedikçe, gerçek hasımlarınızın elinde oyuncak olmaktan kurtulamayacak ve muvaffakiyet ümit ettiğiniz her yerde hüsrana maruz kalacaksınız. Öyleyse gelin, gören, bilen ve nigehban olanın huzurunda ahdü peymanda bulunalım. Millet ve mazi düşmanlığı ölsün, bizler o mezarın başında ister imam olalım, ister mezarcı. Bu kasvetli bulutlar gitsin, bir güneş doğsun, ister sultan olalım, ister dilenci.